Hepinize merhabalar. Bugün sizinle Pro Gamer kanalından Minecraft'ta olduğumuz gibi seri videolarından hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle Minecraft Pocket Edition'da, Edition demeyelim arkadaşlar, Minecraft'ta yeni bölümüyle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seri videolarımız artık geliyor arkadaşlar. Bazı anlarda Minecraft, bazı anlarda P E S iki bin yirmi bir videoları, Minecraft videoları çok seviliyordur arkadaşlar. İsterseniz geçelim. Evet arkadaşlar, sesi de kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk önce dediğim gibi arkadaşlar burada diyelim ki arkadaşlar, şimdi bazı kişiler diyecek sen burada nasıl buraya geldin, Game Mode'la mı geldin? Yok arkadaşlar, ben buraya arkadaşlar tekrardan geldim. <clears throat> Nasıl söyleyeyim? Video çekiyordum arkadaşlar ama videom bozuk çıktığı için sizinle çekemedim arkadaşlar. Yani onun için olsaydı video sağ, sağ sağlam olsaydı arkadaşlar videomuz olacaktı arkadaşlar. Size tekrardan açıklayayım. <clears throat> Arkadaşlar buraya girilmiyor. Burada çok su var. Bakın buraya girelim. Çabuk su akıyor buraya, ben kapattım. Yani diğer videoyu koyabilirdim ama bozuk çıktı arkadaşlar. Sesim kapalı çıktı. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyimiz var. <clears throat> Lazım olacaklar hiçbir şey yok lazım arkadaşlar. Şehrimize de en sonunda bakarız arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Gelip arkadaşlar buraya çakmak taşı buldum arkadaşlar. Ondan sonra kömür, altmış dört tane kırık taş. Ondan sonra taş kazmamız var. İsterseniz başlayalım. Buraya kıralım arkadaşlar. Burada da var bir şey varmış. Ondan sonra gelip burayı da kıralım. İyi gidiyor arkadaşlar. Buradan ondan sonra. Abi iyiymiş ya burası. Arkadaşlar çok iyi burası. Oo! Çok iyi. Ama çok iyi derken yine çıkıyor. Bari buraya şey koyalım arkadaşlar. Var mı da orada? Yokmuş. Ondan sonra gelip abi ne kadar çok var burada. Kır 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 kır. Arkadaşlar burada çakmak ta burada arkadaşlar kömür yeri arkadaşlar. Hey maşallah. Arkadaşlar daha da çıkıyor. Ana ne bir şey çıktı işte arkadaşlar. Abi ne kadar zengin olduk. Kır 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 kır. Tam burada da yok.
Maşallah maşallah arkadaşlar. Bildiğiniz zengin olduk. Lan çeksene. Heh. Bunu da kıralım. Oha! Oha arkadaşlar, elmas çıktı. Lan bu gerçek mi? Arkadaş elmas bulduk. Vallahi elmas bulduk. Elmasımız nerede? Elmas. Arkadaşlar elması neden bulamadım? Tekrardan bir kırayım arkadaşlar, bir bakayım. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Elması alabildim. Ama arkadaşlar ikinci haberimi söyleyeyim arkadaşlar. Evimde. Yani daha dün ne zaman diyebilirim ki. Dün bir tane video çekerken çok elmas buldum. Onun için elmasları geri getirdim arkadaşlar. Ama yavaş yavaş arkadaşlar gelelim. Buraya indik mi? Düştük ve burada da arkadaşlar kayarken bir şey buldum. İnşallah creeper çıkmaz. Garip garip yerlere geldik arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Kır, koy buraya. Bizim <clears throat> abi merdiven lazım bize. Şimdi biz gidip arkadaşlar merdiven taktiğimizi bulalım. Merdiven nasıl yapılacak? Koy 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 koy. Şimdi bunlar çok iyi geldi arkadaşlar bizim için. Bunu da gelip buraya kıralım. Taş balta değil yani. Kır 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 kır, tamam. Acıktık da arkadaşlar. Ondan sonra gelip çakmak taşımız da var. Ondan sonra gelip arkadaşlar buradan gelip bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar <clears throat> bu yani bu arkadaşlar dün buldum her şeylerden birisi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gelip arkadaşlar bunları alıp getirelim, buraya koyalım. Ondan sonra bunu buraya koyalım. Koy koy. Ya bunun hepsi arkadaşlar dün bulduklarım. Dün çok yaptım yani arkadaşlar, oynadım. dört beş saat, dört beş saat neden bu kadar çok acıttım kendimi? Tövbe tövbe. Yani on şaka. Şimdi bırakan bir, bir saat oynadım arkadaşlar ama çok şanslıyım. Şimdi biz ne yapacaktık? Merdiven. Merdiven. Evet, bu nasıl yapılacak? Ya kolay abi, kolay. Bu ne? Sopa. Merdiven yapmak için arkadaşlar şey lazım. Kolay abi ya.
Onun için gelip buradan üç tane merdivenmiş, iyi. Ondan da az kalmış, bari kullanalım arkadaşlar. Gelip merdiven, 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 merdiven. Ya yine merdiven, kaç tane lazım? Ya bir tane abi, şaka mısın ya? Gelip merdiven için sopamız lazım, sopa. Ya bir tane sopa lazım ya. Sopa görmedim, görmedim, görmedim. Abi sopa göremedim ya. Sopa. Ha, yirmi beş tane, üf. yirmi beş tane sopa ne demek? Hey maşallah. Gelip gördüm, gördüm evet. Aldık. Şimdi bunları sıfırlayalım arkadaşlar. Bunları buraya koyalım. Evimiz gibi oldu arkadaşlar burası. Kömürü buraya koyalım. Buraya. Buraya. Gelip arkadaşlar bundan da yapalım abi, gel gel. Şimdi biz bundan nasıl yapabileceğiz? Bunlar meşale, meşale için meşale. Bir tane kömür lazım. Tam kömür için yaparız ya. Gelip bir tane böyle yapalım da. Koy buraya on beş tane. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Koy, koy, koy. Lazım değil zaten arkadaşlar. Lazım yani bize. Kömür de zaten çok da lazım değil bize. Yani yemek için yapabiliriz yani, yemek için. elli dört tane az kalmıyor. Çok daha çok var. Yemeğimiz de lazım arkadaşlar. Onun için gidip yemek alalım. Gece olmadan. Bilmiyorum gece oldu mu olmadı mı. Şimdi gidip <clears throat> dışarı çıkalım. Ondan sonra bakalım şehirden olmuş arkadaşlar. <clears throat> Dün şehir çok değişti arkadaşlar. Çok yerler açıldı. Bildiğim kadar arkadaşlar. <clears throat> Şehrimizde üç tane şehir açılacak. Birisi açıldı. Ama, ama bismillah. Arkadaşlar daha da zeki, zengin adam bulamadık. Gitti arkadaşlar. E, zengin adam bulursak ona elmas açı alacağız. Fakir hayatımız gibi. Geldik. Aç bunu. Aç aç aç. Yağmur yağıyor. Şimdi burada laması her şeyi var. Koyunu da alabilir miyiz? Ama abi ne kadar yavaş gidiyoruz ya. Gidip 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 abi çok yavaş gidiyor. Burada bir tane karpuz var. Ama bize et lazım arkadaşlar. Çünkü et bizi doyurur. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim <clears throat> yemek almaya. Ama nereye geldik? <clears throat> Bakkala geldik arkadaşlar, şaka ettim. Markete geldik.
Şimdi market, market daha bazı şeyler getirme. Tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> yanımda dokuz elmasımız var. Nasıl girip burada ne varsa görmedim. Garip bir şey, evet. Para galiba arkadaşlar bu. Şimdi yemek ne? Evet, beş ile yirmi beş arası ekmek var. Nasıl yiyecek? Hangisi lan? Yiyecek. Tamam, buradan alalım. Almamız için bir, iki, üç, yok bir tane bırakalım arkadaşlar. Bir tane gitsen öyle. Sen de oraya git. Tamam, dokuz tane aldık. Hepsini de buraya koyalım. Ondan sonra abur cubur yeriz bunu arkadaşlar. Ekmek. Nasıl yeniyordu lan? Heh. dokuz tane almasaydım az alırdık. Şimdi arkadaşlar şehrimize bakalım. Şimdi arkadaşlar şehrimize bakalım. Arkadaşlar gezmeden önce çekilişler artık başladı. Yani artık bir tane arabanın çekilişini alabiliriz. Evet arkadaşlar geldim. Videoyu duraklatmışım arkadaşlar. Ben de iki saattir konuşuyorum. Ya hak diyelim. Bismillah diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İkinci şehrimize geldik. Liberty City'ye geldik. Helal olsun sana golem. Adamsın golem. Gördüğünüz gibi yeni şehrimiz budur arkadaşlar. Şehrimiz yeni yapılıyor. Ve cillop gibi şehir. Abi ne güzel bir şehirdi ya. Koyun var. Of arkadaşlar bu şehir güzel olur ya. Yemek diyelim arkadaşlar. Acıkmışız. Evet arkadaşlar geberdik. Nerede doğduk? Abi yine nerede doğduk? Evet arkadaşlar maalesef gelip buradan büyük sandığı almamız lazım. Yine de game mode'da girmek istemiyorum. Çünkü game mode'a girirsem çok üzüleceğim. Maalesef ki. Abi ilk kez kullanıyorum bunu. İnşallah ölmeyiz. Öldük bile. Game mode'a tabii şimdi gireceğiz arkadaşlar. Maalesef game mode'a gireceğiz. Game mode. Creative. Hiç girmedim. Tek dediğim gibi evleri yaptım. Bir şey yapmadım. Hiçbir şeye dokunmadım. Tek öldüğüm için oraya gideceğim. Tek ölme doğma var arkadaşlar. Girip tekrardan şehre. Girip girip. Abi neden öldürdün ya beni? Oo.
Evet arkadaşlar, geldim. Creeper tarafından öldürüldü. Şehir yine gitti arkadaşlar. Benim yüzümden yine şehir gitti. Arkadaşlar, şehri yapmak için tekrardan gelip bunları çıkartalım. Nerede? Kum. Yani bunu olmasını hiç istemiyordum. Ama maalesef ki oldu. Ondan sonra adını nerede lan? Tam bulduk. Bunu da bulduk. Tamam, bu gitsin. Ondan sonra bunları kıralım. Bunları buraya koyalım. Çok kötü arkadaşlar. Yani böyle ölmesi. Bir de game moda girmem. Ya bunun için game moda girdim. Çok kötü arkadaşlar. Kapat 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 kapat. Abi ne güzel şehri patlattınız ya. Creeper tarafından da. Bu arada bunu da buraya koyalım. Patlamış yerlere. Abi çok kötü oldu ya. Oo. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bilmiyorum. Çok garip dedim. Gelip arkadaşlar game moddan çıkalım. Böyle bir şehirdi. Tekrardan survival'a girelim. Girelim. Havuçumuz var. Yine köyümüz patladı. Çok güzel köy patladı. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Diğerki videolarda sağlıcakla kalın. Yeni bölümlerde hoşça kalın.